Sen de en son oyunculuk yaptın bu arada. Fenerbahçe'nin forma tanıtım reklamında oynadın. O nasıldı?
Yani biz de heyecanlandık açıkçası. Çok güzel bir senaryoydu. Çok kısa sürede yazılmış bir şeydi. Volkanların işi daha zordu. Ben kapımı açtım. Ama orada Volkan'la biraz zorluk yaşadık. Çünkü geldiğinde kaptanların ikisi de Eda'yla da İbrahim abi de bayağı ciddiler. Biz Volkan'la göz göze geliyoruz. Ya o gülüyor ya ben gülüyorum.
Patlıyorsun.
Ben yine tuttum kendimi bir yerden sonra. En zor orada <clears throat> zorlandık açıkçası. Ya sadece göz göze bakacağız. Yani bir sert duruş olacak ya da bir tebessüm olacak. Volkan sürekli gülüyor. Oğlum gülme lütfen diyorum ya. Çekemeyeceğiz, bu sefer iyice gidecek. <clears throat> O kadar ekip orada tam hazırlanıyor. Start veriyor. Kapıyı açıyorum. Açar açmaz Volkan klasik başlıyor gülmeye. Orada biraz zorlandık ama cidden hani taraftarların nasıl heyecanlandığını dışarıda görüyoruz. Herkes konuşuyor, çok beğenildi.
Çok beğenildi.
Biz de onu çekerken çok kısa da olsa inanılmaz bir heyecan duydum açıkçası. Umarım bu...
Sen de oyuncu olmaya karar verdin mi? Bizimki geldi şey diyor çünkü ben oyunculuk da yaparmışım ya falan diyor.
Yok benlik, yok. <laughs> Yok, çok zor.